Canlarım benim selamlar. Herhalde ders notlarım arasında en sevdiğim sayfa, en verimli sayfa bu diyebilirim. Çünkü müthiş bir kronoloji var burada. Bir de biliyorsunuz 12. sınıflar yazılı haftasında hem de onlarla ilgili bir konu, onlarla ilgili bir video çekmek istediğim için bu videoyu böyle pratik bir şekilde soru cevap şeklinde yapacağım. Hem 12. sınıflar faydalansın hem de biliyorsunuz zaten derdimiz TYT ve AYT. Dolayısıyla herkes bundan faydalanabilir. Şimdi burada ne yapacağız biliyor musunuz? Müthiş bir soru cevap yapacağız. Çok önemli noktaları ben sana bir hatırlatmak istiyorum. Bak şimdi Mustafa Kemal'in ilk görev yeri neresiydi? Şuraya yazalım. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam'dı. 5. Ordu'da görev yapmıştı. Ama sorularda karşınıza çok geliyor. Mustafa Kemal'in katılmış olduğu ilk savaş ya da emperyalizmle yapılan ilk mücadelesi nedir diye sorarlarsa o zaman Trablusgarp Savaşı diyorsunuz. Trablusgarp Savaşı Osmanlı ile İtalya arasında yapılmıştı ve İtalya Osmanlı'ya saldırdığında bu savaşta Mustafa Kemal, Enver Paşa, Nuri Conker, Ali Çetinkaya gibi isimler gönüllü subaylık yapmıştı. Mustafa Kemal'in buradaki rütbesini hatırlaman lazım. Neydi? Aslında savaşı yüzbaşı olarak başlamıştı ama binbaşılığa terfi etmişti. Bu çok önemli. Bir de Mustafa Kemal'in burada kullanmış olduğu takma isim vardı. Çok önemli. Neydi o? Gazeteci Şerif Bey, asla unutmuyorsun. Başka bir soru. Mustafa Kemal'in arkadaşlar milli mücadeleyi başlatması, Kurtuluş Savaşımızın başlaması buradaki hangi gelişme? Bak, Samsun'a çıkış. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkınca Kurtuluş Savaşımız başlıyor. Peki Mustafa Kemal Atatürk'ün Birinci Dünya Savaşı'nda, bak Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheler hangileriydi? Bunu nasıl kodluyorduk? Bak, Birinci Dünya Savaşı'nda sırasıyla çıkış olarak kodlanıyordu. Yani Çanakkale cephesi, Kafkasya cephesi, Suriye Filistin cephesi Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in savaştığı cephelerdi. Peki hatırlatıyorum. Çanakkale cephesinde Mustafa Kemal hangi görevdeydi? Bak, 19. Tümen Komutanlığı, aynı zamanda Anafartalar Komutanlığı yapmıştı. Buna dikkat edersiniz. Kafkasya'da Mustafa Kemal general olmuştu. Bu da bizim için önemliydi. Hatta Muş'u, Bitlis'i Ruslardan alıp Altın Kılıç madalyası kazanmıştı. Sonra Birinci Dünya Savaşı'nda en son katıldığı cephe Suriye Filistin'di. Burada ne yapmıştı Mustafa Kemal? Yıldırım Orduları Komutanlığı yapmıştı. Aynı zamanda 7. Ordu'da görev yapmıştı. Burayı ben çok önemsiyordum. Bir dakika beklerseniz ben size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Evet, bu sayfa. Bu sayfa inanılmaz önemli bir sayfa. Ders anlatımında da ben size özellikle vurgulamıştım. Çok önemsemiştim. Bu sayfayı durdurup İnceliyorsun, sonra videoya devam ediyorsun, tamam mı? Bakın yine çok önemli bir sorudan bahsedeceğim. İyi dinle. Mustafa Kemal'in askerliği bırakması, yani Sine-i Millet'e dönmesiyle ilgili ÖSYM çok soru soruyor. Sorular da şöyle oluyor genelde. Mustafa Kemal hangi gelişmenin ardından Sine-i Millet'e dönmüştür? Yani askerlikten istifa etmiştir diye soruyor. Bak öyle bir durumda Amasya Genelgesi diyeceksin. Amasya Genelgesi yayımlanır. Mustafa Kemal ne yapar? İstifa eder. Hatta Erzurum kentine geçtikten sonra istifa ediyor. Ve dolayısıyla Erzurum Kongresi'ne sivil olarak katılıyor. O zaman şöyle de sorabilir mi? Mustafa Kemal hangi gelişmenin öncesinde askerlikten istifa etmiştir ya da Sine-i Millet'e dönmüştür diye sorarsa o zaman ne diyorsun? Erzurum Kongresi öncesi diyorsun. Çok önemliydi. Peki ya istiklal ya ölüm kararı nerede alınmıştı? Hemen hatırla, 3 saniyen var. 3, 2, 1, evet. Sivas Kongresi. Ya istiklal ya ölüm kararı Sivas Kongresi. Arkadaşlar temsil heyetinin varlığı İstanbul hükümeti tarafından hangi gelişmeyle ilk kez tanınmıştı diye sorarsam o zaman Amasya görüşmeleri diyorduk. Hatırlarsanız İstanbul hükümetini temsilen Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştu ve Ali Rıza Paşa hükümeti ile temsil heyeti Amasya'da görüşmüştü. Temsil heyeti varlığı ilk defa ne yapmıştı? Burada tanınmıştı. Peki şöyle sorsam, TBMM'nin varlığı İstanbul hükümeti tarafından ilk kez nerede tanındı? Bak TBMM'nin tanınmasından bahsediyorum. Böyle bir soruyla karşılaşırsan buna şey diyeceksin. Bilecik görüşmeleri diyeceksin, tamam mı? Demek ki temsil heyeti dersem, temsil heyetinin tanınması diyorsam Amasya görüşmeleri, ama TBMM'nin tanınması diyorsam Bilecik görüşmeleri. Lütfen bu ayrıma dikkat et. Yani orada bazen öğrenciler soruyu hatalı yapıyor. Acaba yanlış mı biliyorum diye düşünüyor. Hayır, aslında doğru biliyor. Sadece şuna dikkat etmiyor. Temsil heyetini sorarsa cevap başka, TBMM'yi sorarsa cevap başka. Siz buna dikkat edin. Peki başka bir soru. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in 2. Balkan Savaşı'ndaki görevi neydi? Mustafa Kemal 2. Balkan Savaşı'nda Bolayır Kolordusu'nda görev yapmıştı. Başka bir soru geliyor. Umarım bunları böyle durdurup durdurup izliyorsunuzdur. Çok daha verimli olur. Çünkü ben hızlı anlatıyorum. Dikkat edersiniz ona. Bakın 1. Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne saldıran devletler hangileriydi? Bunu nasıl kodlamıştım ben? Hatırla. Bak demiştim ki B, Y, S. 1. Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne saldıran devletler, Balkan devletleri bunlar. Yani Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ. Peki Arkadaşlar bunlar arasında Osmanlı'ya ilk saldıran devlet hangisiydi? Karadağ. Ama aralarında en çok büyüyen devlet zaten B'ye bak. Büyüyen devlet Bulgaristan olmuştu. Peki Bulgaristan'ın 1. Balkan Savaşı'nda çok büyümesi neye sebep olmuştu? 2. Balkan Savaşı'nın çıkmasına. 2. Balkan Savaşı da şöyle oldu. Balkan devletleri Bulgaristan'a saldırdı. Niye? Çünkü Bulgaristan çok büyümüştü. Kimler saldırdı? Bak dediler ki yürüsek de Bulgaristan'ı yesek. Kimler dedi bunu? Bak yürüsek Yunanistan, Romanya, Sırbistan, Karadağ. Bunlar kime saldırmış 2. Balkan Savaşı'nda? Bulgaristan'a. Ve Bulgaristan'ı yeniyorlar. İşte Osmanlı da ne yapıyor? Savaşa dahil olup 1. Balkan Savaşı'nda kaybettiği yerlerden bir kısmını geri alıyor. Neresi orası? Doğu Trakya. Ve batı sınırımız 2. Balkan Savaşı'ndan sonra neresi olarak belirleniyor? Meriç Nehri, buna dikkat edersiniz. Peki başka bir soru gelsin. Arkadaşlar umarım kafanız karışmıyordur. Kafanız karışıyorsa, bu tarz pratik videolar işinize yaramıyorsa, kafanızı karıştırıyorsa konu anlatımını, asıl konu anlatımımızı izleyin. Ondan sonra bu videoları izleyin. Çünkü bazen bu videoyu ilk defa görüyorsunuz. Yani ilk defa bu videoyla benim karşıma çıkıyorsun, kanalımı görüyorsun. O zaman verimli olmayabilir ama benim kendi takipçilerim videoları izledi diye düşünüyorum. Ondan sonra bu çalışmaları yaptığım için onlar için verimli olur ama senin için olmayabilir. Aklında olsun. Eğer hakim değilsen olaya, normal konu anlatımımızı mutlaka izle. Peki Birinci Dünya Savaşı'nda ilk açılan cephe hangisidir diye sorarsam. İlk açılan cephe ne diyorsun? 3 saniyen var. 3, 2, 1. İlk açılan Kafkasya. Ama ilk kapanan cepheyi sorsaydım o zaman Çanakkale cephesi derdin. Hatta Çanakkale cephesi kapanacak. Mustafa Kemal Çanakkale cephesinden hangi cepheye geçecek? Kafkasya'ya ve Muş'u Bitlis'i Ruslardan geri alacak. Altın kılıç madalyası kazanacak. Başka bir soru, çok önemsediğim bir soru. Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı yapılıyor. İtilaf devletleri, ittifak devletleri savaşıyor. İtilaflar savaşı kazanıyor. Peki yenilen devletlerin, yani ittifak devletlerinin barış anlaşmalarının belirlenmesi amacıyla hangi konferans toplanıyordu? Bak, Paris Barış Konferansı. Peki Paris Barış Konferansı itilaflar arasında ilk kez görüş ayrılığına sebep oluyordu. Niye oluyordu? Ne olmuştu orada? Hatırlatıyorum. Burada arkadaşlar İzmir normalde gizli anlaşmalardan biriyle, yani Saint-Jean-de-Maurienne anlaşmasıyla aslında İtalya'ya vaat edilmişti. Değil mi? Birinci Dünya Savaşı sırasında bu anlaşmayla İzmir İtalya'ya vaat edilmişti. Ama Paris Barış Konferansı'nda ne olmuştu? İngiltere dedi ki böyle olursa İtalya çok güçlenir. O yüzden biz İzmir'i İtalya'dan alalım, Yunanistan'a verelim dediler. Ve bu Paris Barış Konferansı'nda neye sebep oldu? İtilaflar arasında ilk kez görüş ayrılığının yaşanmasına.
Peki son sorum. Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalayan hükümet, o dönemin padişahı ve imzalayan kişiler kimlerdi? Özellikle bir ismi merak ediyorum. Bak, dönemin padişahı Vahdettin yani 6. Mehmet. Dönemin hükümeti yani o dönem sadrazam kim? Ahmet İzzet Paşa. Arkadaşlar Mondros'u imzalayan da kimdi? Hemen şöyle yapalım. Bakın Mondros'u imzalayan Rauf Orbay. Tamam mı? Rauf Orbay'ı asla unutmayacaksın. Mondros'u imzalayan devlet adamı o dönem Bahriye Nazırı olan Rauf Orbay'dır. Buna çok dikkat. Arkadaşlar bu şekilde bir pratik yapmak istedim. Verimli olduysa bu sayfadan başka sorularla devam da edebiliriz. Ona göre yorumlarda belirtirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımız 100.000 olmak üzere. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.